Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel tığ oyasıyla birlikte karşılıyoruz. Ee, oyanın yapımını anlatmak istiyorum sizlere. Oyam iki aşamadan oluşuyor. Altı bir sırada sıralı bir model. Üzerinde bu şekilde minik minik çıtı pıtı model, e, motiflerden oluşuyor. Umarım beğenir ve benimle birlikte çalışırsınız. Videoma geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Kanal abonelikleri ücretsiz. Altta zil butonu var, ona basıyorsunuz, tümünü işaretliyorsunuz ve ben videolar yükledikçe size bildirimler geliyor. Oyamın yapımına geçiyorum. İyi seyirler. Nasıl başlanır göstermek istiyorum size. Tığın üzerine ipimizi aldık. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Bir defa doladım. Kirpikle başlayacağım için hemen şuraya yana başlayalım. Bakın böyle bir, iki. Başlangıcı bu şekilde. üç, dört, beş zincir. Hemen şu alttan geçiyorum. İlk başladığım için bu birazcık zor bu kirpiği yapmak ama sonrakiler kolay. Arada bir zincir var. Hemen yandaki tığ battıya geçiyorum. Benim yazmamın tığ battıları iki zincir. Bakacağım, sık olursa iki tane de atlayabilirim. bir, iki modele göre şu anda sizinle başlıyorum ben de. Karar vereceğiz. dört, beş zincir çektim. Hemen trabzanın altından geçiyorum. Bir zincir, bir defa doladım. İki defa da çektiğim trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen alttan geçiyorum. üç tane yaptım. Bir zincirimi çektim. Hemen bir defa doladım. İki defa da çektiğim trabzan yaptım. Buraya modelimi kuracağım. Yine bir zincir yapıyorum. Bunun üzerine kirpik yapmıyorum. Hemen yana geçtim. Yine iki defa da çektim. Buna trabzan yapıyorum. Şey, trabzanın üzerine kirpiği yapıyorum. Kızım yine sesleniyor sizlere, teyzeleri. Tekrardan çekeceğim. bir, iki, üç, dört, sıkı sıkı. Gevşek olunca güzel durmuyor. Ya da dört tane çekin, gevşek çekersiniz. Yine bir zincir çektim. Hemen yana geçiyorum. İki defa da çektim, trabzanımı yaptım. Buraya model kuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yeterli. Ters çevirdim. Burada kirpiğim var. Onu bırakıyorum. Hemen yandaki trabzanın tepesine. Bakın buraya. Sabitliyorum. Sık iğneyle. Aa, takıldı.
Tığımın ucunda bir sıkıntı var şu anda. Hemen geçtim. Tekrar düz tarafını kendimize çeviriyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç defa da çektiğim trabzanlar yapacağım. iki, üç. Doluyorum. bir, iki, üç. Şu anda üç tane oldu. Doluyorum. bir, iki, üç, dört. Yavaş yapmaya çalışıyorum. Yeni öğrenen arkadaşlar yavaş yapmam hakkında mesajlar geliyor bana. Yorumlar yapıyorlar. beş oldu. Bir tane daha yapacağım. O yüzden yavaş yapmaya çalışıyorum. altı tane oldu. Bir de kenarda üç zincirimiz var. iki, sıkı sıkı üç tane zincir çektim. Bir doladım. Aynı şekilde buraya da altı tane üç defa da çektiğim trabzanlar yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Dilerseniz siz üç nokta var, oradan hızlandırabilirsiniz. Buradan geçti altı. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Hemen dibine. Dibine sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. Bir tane zincirim var. Doladım. Hemen yan tarafa geçiyorum. bir, iki. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle göstereyim net net. Şimdi buraya modelimizi kurduk. Bunun üzerine çiçeğimiz gelecek. Bu arada kaç tane isterseniz siz ayarlayabilirsiniz. İki defa da çektiğimiz trabzanların üzerine kirpikler yaparak ilerliyoruz. Ben arada on tane kirpik bıraktım. Bazılarının aralarında iki tane tığ battısı atladım. Çünkü ben yazmamın altını iki zincir çekerek tığlamıştım. Yakın yakın batmıştım. Ama bu modele çok uygun olmadı. üç zincir çekerek yaparsanız şu kirpiklerin çok daha güzel duracaktır. Bu benim model yazmamdı. Buna başladım diye de e, hani devamını örmeyeceğim diye de bitirmek istemedim. O yüzden sonuçta model aynı. Altını sizler ayarlayabilirsiniz. on tane bıraktım. Bu mesafede olacak. Siz aradaki boşlukları daha uzun ya da daha kısa da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle bir tane daha en azından bir başlangıcını göstereyim. Hızlı hızlı ilerleyelim. Burada başını zaten yeterince yavaş anlattım. Bir tane doladım.
Tığ battıya giriyorum. İki defa da çektim ve bunun kafasına kirpik yapmıyorum. Bir zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya geçiyorum. İki defa da geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen kirpiğimizi yaptık. Bir defa doladım. İki defa da çektik. Bunun üzerine de yine kirpik yapmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirim var. Ters çeviriyorum. Kirpik ortada kalacak. Hemen ilk yaptığımız kirpiksiz trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç. Hemen doluyorum ve burada üç tane üçlü trabzanlar yapıyorum. altı tane, iki, burada hızlandım dediğim gibi. <laughs> üç, yeni başlayanlar için geride zaten yavaş anlattım. dört, beş ve altı. Sıkı sıkı üç tane zincir çekiyoruz. Yine doladım. bir, iki, tığımın ucu bozulmuş galiba, arada takılıyor. üç, dört, beş ve altı. üç zincirle yukarı çıkmıştım burada. Aşağıda yine üç zincirle iniyorum. üç zincir çektim, indim. Hemen trabzanın arasından geçtim. Bakın buraya geçmiş oldum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boşluk bırakıp bir sonrakini atlamak istiyorum. Çok sıkı batmışım. İki defa da çektim. Trabzan yaptım. beş zincirle de kirpiğini yaptım. Bir zincir. Hemen burada yandakine batayım. Dediğim gibi altını mesafesini sizler ayarlayacaksınız artık. Ben modeli göstereyim. üç zincirle çekildiğinde çok daha uygun oluyor. Bir zincir. Bu şekilde de ilerliyor. Ben üstün yapımına geçeyim. Zaten yeterince uzun oldu. Sıkılırsanız hızlandırma var. Oradan hızlandırabilirsiniz veya ileri sarabilirsiniz. Bakın çok güzel oluyor. Hızlı da ilerleyen model. Sıkılmadan çabucak bitireceğiniz. Altı sıralı, üstü de e, kırmalı bir model. Oyamın üzerini yapıyorum şu anda. İpime tığımı sabitledim. Hemen bakın böyle ya, bunu tersini çeviriyorum. Sık iğneyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Aynı yuvanın içine yine sık iğneyle sabitliyorum. Düzünü kendimize çevirdik. İçerisine sık iğne dolduruyoruz. Dolana kadar bir, iki, üç, dört, beş, şöyle şunu da arkaya saklayalım. altı, yedi tane aldı. Hemen dibine yine sık iğneyle sabitledim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakıyorum on tane çok yeterli değil. on iki tane zincir çektim. Tekrar yazmamı ters çeviriyorum. Aynı yuvanın içerisine sık iğneyle sabitliyorum. Sonra sabitledim. Düz tarafını çevirdim. İçerisine bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve battım. Tekrar bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Batıyorum. Şöyle sıkıştıralım. Aynı yuvaya bir tane sık iğne. Batıyorum. Aynı yuvaya bir tane sık iğne. Bu şekilde başa kadar kaç tane alırsa. beş tane çektim. dört çeki çektim. Yine sık iğne. Şu anda dört tane oldu. altı yedi tane olacak. dört tane. Genelde hep beş tane çekiyorum. O yüzden elim beş taneye gidiyor. <laughs> Tekrar sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört. Battım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört. Yine battık ve sonuncu sık iğneyi de yapıyorum. Ve yuvamıza tekrar batıyoruz. Bir tane de zincir çekip ve kesiyoruz. Ben bakın çok güzel oldu. Çok da hızlı ilerliyor aslında ama ben yeni başlayanlar için burada da iplerimizi yakıyoruz. Ben buraya diğer renklerini de yapıyorum. Tekrar görüşelim bitiminde. Ben iki tane daha yaptım. E, iki farklı renkte nasıl göründüğünü de görmenizi istedim. Bence çok güzel, çıtı pıtı, hızlı ilerleyen güzel bir oya modeli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benimle birlikte çalışırsınız. Bakın bu ütülenmemiş hali, ütülenmemiş bile kalıp gibi duruyor. Ütülediğimizde hiçbir şekilde bozulmayacak olan bir model.
Videomu buraya kadar benimle izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmuyoruz. Diğer videolarımda izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günlerde yeni modellerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.